Merhaba arkadaşlar. Çok değişkenli fonksiyonlarda limit kavramındayız. Ardışık limitlerden bahsedeceğim. Ardışık limit kavramını şöyle tanımlıyoruz. Limit öncelikle x a'ya giderken içerideki limitte y'ye göre limit alacağız. Limit y b'ye giderken f x y. Diğer ardışık limitte y b'ye giderken dışarıda olacak. Limit y b'ye giderken dışarıda. Limit x a'ya giderken limit x a'ya giderken fxy olarak tanımlanır. Bunlar ardışık limitlerdir. Ardışık limitler. Limit kavramını normalde tek değişkenli fonksiyonlarda gördük. Limit kavramına benzer şekilde iki değişkenli fonksiyonlarda limiti de sırasıyla öncelikle x'i a'ya giderken limiti hesaplayacağız. Burada x a'ya giderken y'yi bir sabit sayı gibi düşüneceğiz. Burada y'yi b'ye götüreceğiz. Y b'ye giderken içerideki fonksiyonda x değişkenini sabit bir sayı gibi düşüneceğiz. Hemen örneğe geçelim. Örnekten önce ardışık limitler eşit olmayabilir. Ardışık limitler eşit değilse, ardışık limitler eşit değilse limit yoktur. Ancak ardışık limitler eşitse limit vardır da diyemeyiz. Burası önemli bakın arkadaşlar. <clears throat> Ardışık limitler eşitse limit olmayabilir. Olmayabilir. Burası önemli. Ardışık limitler eşit olduğu zaman limitin var olduğunu söyleyemiyoruz. Limit olmayabiliyor çünkü. Farklı yöntemlerle denediğimizde limitin olmadığını gösterebiliyoruz bu durumda. Ancak ardışık limitler eşit değilse kesinlikle limit yoktur diyebiliyoruz. Ardışık limitler eşitse limit olmayabilir. Bunu 3 yıldızlayalım. Burası önemli. Bunu da unutmayalım. Şimdi <clears throat> ardışık limitlerde Ardışık limitlerde limiti bulmaya dair bir örnek yapalım. Basit bir fonksiyon yazalım. Bakalım bu fonksiyonun limiti var mıdır? 0'a 0 noktasında. Fxy fonksiyonumuz x eksi y bölü x artı y fonksiyonu olsun. 0, 0 noktasında limitinin varlığını inceleyelim. Öncelikle limit x sıfıra giderken içeride limit y sıfıra giderken x eksi y bölü x artı y limitini hesaplayalım. <coughs> Y sıfıra giderken buradaki y ve buradaki y sıfıra yaklaşacaklar. Ancak x ve x burada sabit sayı gibi düşünülecek. Dolayısıyla bu limit x sıfıra giderken bu limitin sonucu x bölü x olacak. <coughs> Buradaki limitte de x bölü x, x'ten birbirini götürür. Cevap 1'dir. X sıfıra giderken limit 1 çıktı. Bir de diğerine bakalım. Limit y sıfıra giderken içeride x'i sıfıra götürelim. X eksi y bölü x artı y. Bakın bunun farklı çıkacağını buradan görebilmemiz gerekiyor. Neden? X'ler sıfıra giderken burada y'ler kaldı. Eksi y bölü y'den limit y sıfıra giderken bakın burada x sıfıra giderken y'leri sabit bir sayı gibi görüyoruz. Eksi y bölü y. Eksi y bölü y bu limitte y'ler birbirini götürür. Cevap eksi 1 olarak karşımıza çıkar. Bakın <coughs> sonuç olarak ardışık limitler limit x sıfıra giderken limit y sıfıra giderken fxy ardışık limiti ile limit y sıfıra giderken limit x sıfıra giderken ardışık limiti biri artı 1, biri eksi 1 olarak bulduk. Ve bunlar birbirine eşittir. Eşit değildir. Dolayısıyla burada limit yoktur. Ardışık limitler birbirine eşit olmadığı için limit x giderken sıfıra, y giderken sıfıra fxy limiti yoktur. Limiti yoktur. Ardışık limitler eşit olmadığı için limit yoktur.
Şimdi ardışık limitlerin olduğu ancak ardışık limitlerin eşit olduğu ancak limitin olmadığı bir örneğe bakalım. Örnek fxy fonksiyonu eşittir 2xy bölü x kare artı y kare fonksiyonunu alalım. Bu fonksiyonda 0, 0 noktasında limitin varlığını inceleyelim. Ardışık limitleri alırsak limit x giderken 0'a, limit y giderken 0'a 2xy bölü x kare artı y kare. Bu limit 0 bölü sayıdan 0 bölü x kareden içeride bakın y'yi 0'a götürdüğümüzde yukarı 0'a gider. Y'yi 0'a götürdüğümüzde burası 0'a gider. 0 bölü x kare. Limit x 0'a giderken 0 bölü x kareden cevap 0 olarak bulunur. Diğer limiti alırsak y 0'a giderken limit x 0'a giderken 2xy bölü x kare artı y karede. X 0'a giderken yukarı 0'a gider. X 0'a giderken bu 0'a gidiyor. X kare de 0'a gider. Y kare limit y 0'a giderken 0 bölü y karede zaten bu da 0 çıkar. Dolayısıyla bakın ifade 0 olduğu için cevap da 0 çıktı. Burada ardışık limitler birbirine eşit çıktı. 0 çıktı. Ancak bununla beraber ardışık limitler birbirine eşit ancak burada limit yoktur. Limitin olmamasının sebebi bir de limite farklı bir yolla bakalım. Bakın ardışık limitler eşit çıktı. Eğer biz bu fonksiyondaki limite y eşittir mx doğrusuyla yaklaşırsak ya da y eşittir kx doğrusuyla yaklaşırsak. Çok değişkenli fonksiyonlarda limite doğrularla yaklaşabiliriz. Tek değişkenli fonksiyonlarda biliyorsunuz x doğrusu boyunca x değerleri değişirken fonksiyonun değerine yaklaşıyorduk limitte. Ancak çok değişkenli fonksiyonda z eksenindeki fonksiyonun değerlerinden bahsediyoruz. Dolayısıyla doğrularla biz fonksiyonun limitine yaklaşabiliriz.
Kx doğrusuyla yaklaşalım. Kx doğrusuyla yaklaşırsak fxy fonksiyonumuz f x kx şeklinde tanımlanır. Ve fx kx fonksiyonumuz 2x çarpı y yerine kx yazarız burada arkadaşlar. X kare artı kx'in karesi. Bu fonksiyon değerini hesaplarsak 2k x kare bölü x kare artı k kare x kare. Yukarısını x kare parantezine alırsam 2k, aşağısını x kare parantezine alırsam 1 artı k kare. X kareler birbirini götürür. Fonksiyon değeri 2k bölü 1 artı k kare olarak bulunur. Peki fonksiyon değerini 2k bölü 1 artı k kare olarak bulursam ne olur? Fonksiyonun limitini bulamam. Çünkü ben fonksiyona y eşittir x doğrusuyla yaklaşırsam y eşittir kx, y eşittir 1 çarpı x olmuş olur. Yani benim k değerim 1 olmuş olur. K'ya 1 verirsem ben fonksiyonun değerini fxy fonksiyonun değerini k eşittir 1 noktasında 2 bölü 2'den 1 olarak bulurum. Y eşittir 2x doğrusuyla yaklaşırsam y eşittir kx şeklinde tanımlıydı. Y eşittir 2 çarpı x olarak tanımlıdır. K eşittir 2 çıkar. Ve fxy fonksiyonunun değerini ben k'ya 2 verirsem 4 bölü 5 olarak bulurum. Bakın fonksiyon değeri y eşittir x doğrusuyla yaklaştığımda limitine 1 çıktı. Y eşittir 2x doğrusuyla yaklaştığımda fonksiyon değeri 4 bölü 5 çıktı. Dolayısıyla burada ben fonksiyonun değerleri sürekli farklı noktalarda bulunduğundan dolayı fonksiyona doğrularla yaklaştığımda limitin olmadığını söyleyebilirim. Bakın y eşittir x doğrusuyla yaklaştığımda farklı bir değer veriyor. Y eşittir 2x doğrusuyla yaklaştığımda farklı bir değer veriyor. Dolayısıyla limit yoktur diyorum ben burada. Mesela farklı bir örneğe daha bakalım. Y eşittir kx doğrularıyla yaklaşarak fonksiyon limitinin olmadığını gösterebiliyorum. Eğer k'ya bağlı bir değer bulursam fonksiyon değerini sürekli limit farklı çıkacağı için limitin varlığından bahsedemem. Benzer bir örnek olarak fxy fonksiyonunu 2x kareye bölü x üzeri 4 artı y kare olarak alayım. Yine ardışık limitlere bakmayı size bırakıyorum ödev olarak. Ardışık limitlerle baktığımızda ne çıkıyor? Ben kx doğrularıyla yaklaşayım. Y eşittir burada kx kare doğrusuyla yaklaşacağım. Neden? Çünkü burada <clears throat> x üzeri 4 olarak vermiş. K'ya bağlı bir değer bulabilecek miyim? Onu araştırmam gerekiyor. Y eşittir kx kare doğrusuyla yaklaşırsam fxy fonksiyonunu ben fxy eşittir 2x kare çarpı kx kare x üzeri 4 artı kx karenin karesi k kare çarpı x üzeri 4 olarak bulunur. X üzeri 4 parantezinde yine bakın 2k bölü x üzeri 4 parantezinde 1 artı k kare olarak bulunur. Çok değişkenli fonksiyonu 2k bölü 1 artı k kare olarak buldum burada. K'ya farklı değerler verdiğimde bakın yine y eşittir x kare fonksiyonu ile yaklaşayım. Y eşittir x kare fonksiyonu da k1'dir. F x y fonksiyonu değerini <clears throat> 2 bölü 2'den 1 olarak bulurum. Y eşittir 2x kare ile yaklaşayım. K eşittir 2 verdiğimde yine benzer şekilde aynı değeri verecek fonksiyon. 4 bölü 5 olarak bulurum. Fonksiyona K'ya farklı değerler verdiğimde, yani farklı doğrularla fonksiyonun limitine yaklaştığımda, fonksiyona yaklaştığımda fonksiyon limitini her seferinde farklı buluyorum. Yani limit fxy'yi ben xy noktaları 0, 0 noktasına yaklaşırken 2k bölü 1 artı k kare olarak buldum ve k'nın değeri değiştikçe fonksiyon limiti de değişiyor. Fonksiyonun değeri de değişiyor o noktaya yaklaşırken. Dolayısıyla burada limit yoktur diyorum. Limit yoktur diyorum. Çok değişkenli fonksiyonların limiti ile ilgili farklı örnekler var. Bunlarda dediğim gibi konuyu özetlemek gerekirse çok değişkenli fonksiyonlarda öncelikle ardışık limite bakabiliriz. Bu bir yol. Ardışık limitler eşit değilse, yani limit x giderken a'ya, limit y giderken b'ye, fxy ardışık limitiyle limit y giderken b'ye, limit x giderken a'ya ardışık limiti birbirine eşit değilse Ardışık limitleri eşit değilse limit yoktur diyoruz direkt arkadaşlar. Limit yoktur. Ardışık limitleri eşit değilse. Ardışık limitler eşitse limit olmayabilir. Burada ne yapıyoruz? Y eşittir kx doğrusuyla, y eşittir kx kare gibi doğrularla ya da y eşittir kx küp, y eşittir kx üzeri 4 gibi farklı doğrularla da yaklaşabilirsiniz. Sorunun durumuna göre, yani bize çok değişkenli fonksiyon nasıl bir fonksiyon verdiyse o fonksiyona y eşittir kx doğrularıyla ya da farklı doğrularla yaklaştığımızda k'ya bağlı bir değer bulabilecek miyim, bulamayacak mıyım? Ona bakaraktan <clears throat> y eşittir k'ya bağlı bir değer bulursam eğer, k'nın değeri değiştikçe fonksiyon farklı değerler vereceğinden limitin olmadığını direkt olarak söyleyebilirim. Dediğim gibi ardışık limitlere bakıyoruz. Ardışık limitler eşit değilse limit yoktur diyoruz. Ardışık limitler eşitse limitin var olduğunu direkt söyleyemiyoruz. Limit olmayabilir. Bu durumda y eşittir kx doğrularıyla limite bakıyoruz. Çok değişkenli fonksiyonlarda limitin varlığı ile ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.